olmaya itti. Peki arkasından diyor müşrik kimdir? Sorsanız, çevirseniz en kallavi bir alimi Türkiye'de ve dünyada. Deseniz ki hocam bize müşriki tanımlar mısınız? Size söyleyeceği yüzde doksan dokuz, yüzde birlik istisnayı koyalım bir kenara.
Şirkten
Allah'a şirk koşmaktır. Peki Allah'a şirk koşmak nedir? Yani putlara tapmaktır. Kardeşim bugün put mu var? Puta tapan mı var? Böyle kalır. Oysa Hac otuz bir tanımlıyor. Diyor ki müşrik şöyle bir insandır diyor. Sanki diyor bir adam, bakın adamı tanımlıyor. Allah müşrik diyor, insanı tanımlıyor. Allah'ı değil. Müşrik diyor sanki harra mines semai, sanki gökten boşluğa düşmüştür. Yırtıcı kuşlar onun üzerine saldırıp didik didik etmiştir. Sonra da onu rüzgar bir daha hiç görünmeyeceği, esamesinin okunmayacağı bir ücra köşeye süpürüp atmıştır diyor. Aa, ya bu müthiş bir şey.
bir şey tanımlama, bir bir
İnanılmaz bir metafor yapıyor, inanılmaz etkili. Yani boşluğa düşmek, değersizlik, nihilizm, hiçbir değer dizgesinin olmaması, boşluktasınız. Düşünsenize sanki böyle Alzheimer olmuşsunuz ve yön duygusunu kaybetmişsiniz. Anlatabiliyor muyum? Müthiş düşmüşsünüz ama orada kalmıyor. Sanki yırtıcı kuşlar üzerine saldırmış ve didik didik ediyor. Yırtıcı kuş ideolojiler olabilir. Efendime söyleyeyim bu yani bir insana akımlar olabilir, gruplar olabilir.
akımlar olabilir.
Yani bir kişiliği, kimliği olmayan bir insanı herkes üzerine ve sonuç, sonuç çok daha vahim. Bir daha izinin görülmeyeceği, esamesinin okunmayacağı bir şekilde rüzgar onu bir köşeye atıp gitmiştir diyor. Gördük mü? Müşrik. Şimdi deminki tanımla insana, antropolojiye, insana getirip odakladığınız zaman işler değişiyor.